Şimdi aklıma geldi. Bakın başka bir örnek vereyim. Diyor ki Süheyli şeyinde, e, kitabında hicreti anlatırken Peygamber hicretle diyor Medine'ye doğru gidiyordu. Giderken susadı. Bu arada ben de bir su içeyim. Su demişken. Bir kadın gördü. Elinde su taşıyordu. Kadından su istedi. Kadına suyu vermedi. Peygamberimiz bir işaret buyurdu. Kadını taşlaştırdı. Diyor ki Süheyli, o kadının heykeli taşlaşmış heykeli hala orada duruyor. Gidip gelen hacılar da onu görüyor diyor. Şimdi bunu niye anlatıyor? Bak Peygamberimiz ne kadar böyle yetenekli, mucizeler gösterebilir falan. Hani Peygamberimize övgü makamı. Halbuki bu arada o rahmet peygamberini harcıyor da farkında değil. Bir defa ya kardeşim, Peygamberimiz sadece suçu su vermek olan bir kadını taşlaştırır mı o rahmet peygamber? Böyle bir şey yapar mı? Yeteneği oldu diyelim. Yapar mı öyle bir şey? İkincisi, madem böyle yeteneği var Hazreti Peygamber'in, ya üzerine işkembe koyan Ukbe bin Ebi Muayt'ı, namazdan engelleyen Ebu Cehil'i, boğazını sıkan Ubey bin Halef'i niye taşlaştırmadı da tek suçu su vermemek olan bir zavallı kadını taşlaştırıyor? Yani siz bir şey uydururken başka şeyler de harcıyorsunuz arada. Bu böyle de bir gerçeğe götürüyor arada. Onun için biz yalın olarak, doğru olarak neyse o şekilde öğrenmemiz lazım Peygamberimiz. Peygamber neyse o işte o örnektir bana. Değilse bu anlatımlarla peygamber neyini örnek alacağım ya? Yani bir kadını taşlaştıran bir peygamber nasıl bana örnek olabilir? Yani hiç düşünmemişler. Peygamberi aşağıladıklarını düşünmemişler. Yani bırakın ya hiç Kur'an'da mı bunlar düşünmediler? İnsan şey yapası geliyor yani hayıflanıyor. Bakın yine hicretle ilgili. İşte Süreka takip ediyor. Hani anlatıyorlar. Süreka takip ediyormuş. İşte takip ederken Peygamberimize yaklaşmış. Bu arada e, acaba doğru iş yapıyor muyum diye şüphelenmiş. Faloklar taşıyormuş yanında. Faloklarını sorayım demiş. Yani onun hani üç tane faloku var. Birinde naam evet yazılı, birinde la hayır yazılı, bir de boş. Boş çıkarsa tekrar çekiyor. Evet çıkarsa o iş doğru bir şeydir. Hayır çıkarsa o yanlış bir şeydir. Süreka hem atını sürüyormuş hem de faloklardan çekiyormuş. Faloklar sürekli ona hayır diyormuş. La çıkıyor, la oku çıkıyormuş sürekli. Yani bak falokları bile peygamberi takip etmesinin ne kadar kötü olduğunu ona anlatıyormuş. Böyle bir mucizesi. Faloklarından bile bir mucize üretiyoruz. Ama Rabbimiz Teala Hazretleri ne buyuruyor? İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuhu.
İçki, kumar, falokları şeytanın amellerinden murdardır, kaçının onlardan demiyor mu? Allah böyle murdar bir şey olduğunu söyleyecek, biz o murdar şeyden bile mucize üreteceğiz. Sonuçta yani belki aşırı gördünüz, bu peygamber hayatı en fazla mazlum kimdir dediğim zaman belki aşırı gördünüz o, o sözü ama böyle işte. Hayatı en fazla darbeye uğramış. Hayatına en fazla müdahale edilmiş. Hayatı en fazla çarptırılmış. Ve o kadar onun zavallı güzel ahlakı o uydurmalar altında kalmış ki çıkartmak çok zor. Çünkü insanların böyle bir peygamber istekleri yok. Örnek alınacak peygamber istemiyorlar.